Herkese merhaba, ben Elif. Bu kanalı gecenin bir vakti durup dururken gelen o sorular için açtım. Hani o da ne şimdi deyip uyku kaçıranlar var ya, işte tam onlar için. Cevap arayan herkes için o da ne başlıyor. Bugünkü konumuz geçen haftaki erteleme konusunun suç ortağı. Hatta bence ertelemenin yol arkadaşı mükemmelliyetçilik. Biliyorum, iş görüşmelerinde falan en kötü huyunuz ne diye sorduklarında göğsümüzü gere gere mükemmelliyetçiyimdir diyoruz. Sanki bu bir madalyaymış gibi. Hatta biraz da gururlanarak söylüyoruz. Ama gelin dürüst olalım. Mükemmelliyetçilik bir erdem değil. Ayağımıza taktığımız en süslü prangadır. Hadi gelin şu prangaya yakından bir bakalım. Hani geçen bölüm size ilk bölümü kaydetmeyi bir yıl ertelediğimi itiraf etmiştim ya. Peki, o bölümü yayınladıktan sonra ne oldu sizce? Rahatladım mı? Hemen uyudum mu? Hayır. Bölümü en az 50 kere dinledim. Şurada nefes sesim çok çıkmış. Burada vurguyu yanlış yapmışım. Keşke öyle demeseymişim. Kendimi öyle bir didikledim ki o güzelim yayınladım sevincini yaklaşık olarak 10 dakika kadar yaşamaya fırsatım oldu. <laughs> İçimizdeki o ses var ya, elinde cetvelle bekleyen o huysuz öğretmenler olurdu eskiden. Ben tam olarak ona benzetiyorum bunu. Sürekli bu yetmez, eksik kaldı, bu kadarının yeteceğini mi düşünüyorsun, daha fazla çalışmalısın, sen biraz beceriksizsin galiba diyen o sesten bahsediyorum. İşte bugün o iç seslerimizi inceleyelim istedim. Öncelikle şunu söylemeliyim ki ben şunu anladığımda çok şey değişti hayatımda. Düşünceler sadece düşüncedir ve düşündüklerimiz her zaman doğru değildir Elif. Araştırmalara göre bir insanın zihninde günde 60 bin kadar düşünce dolaşmakta ve bu düşüncelerin yarısı bizim bilinç dışımızdan gelen otomatik düşünceler ve ne yazık ki doğru olmasalar da çok inandırıcı oldukları kesin. Peki, mükemmelliyetçiliğin en büyük yalanı nedir bize? Ya hep ya hiç şeklindeki düşüncelerimiz. Zihnimiz dünyayı siyah ve beyaz olarak görüyor. Griye pek yer vermiyor ki ben griyi bayağı severim. Diyettesiniz mesela. Canınız çok çikolata istedi ve bir parça yediniz. Mükemmelliyetçi zihinlerimiz ne der? Of ya, yine bozdun diyeti. E battı balık yan gider artık. O zaman paketin hepsini ye. Tanıdık geldi mi? Ya da evi temizleyeceksiniz. Tüm evi dip köşe temizlemeyeceksem o zaman şu masanın tozunu almanın ne anlamı var deyip hiç temizlik yapmadan oturmak.
İşte geçen hafta konuştuğumuz erteleme tam da burada devreye giriyor. Mükemmel yapamayacağımız korkusu bizi hiçbir şey yapmamaya itiyor. Size bununla ilgili bir anımı anlatmak istiyorum ben. Üniversitenin başlarında ehliyet almak için bir sürücü kursuna kaydolmuştum. Derslere gitmeye çalıştım ama tam olarak da katılamadım açıkçası. Ve sınav günü geldiğinde tam 4 kez sınava gitmedim. Neden mi? Yeterince iyi olduğumu bir türlü kendime ikna edemedim ve başarısız olmaktansa evde kalmayı tercih ettim. Dosyamı yaktım, yeniden para ödeyip kayıt oldum. Hem ekonomik olarak beni eksiye düşürdü hem de neredeyse 2 yıl kadar vaktimi aldı bu süreç. Evet, <laughs> evet, haklısınız. Terzi ve söküğü ilişkisine tam gaz devam ediyoruz. Peki arkadaşlar, hiç düşündünüz mü? Biz neden kendimize bu eziyeti yapıyoruz? Bu mükemmelliyetçilik denilen şey doğuştan getirdiğimiz bir şey mi yoksa sonradan giydiğimiz bir zırh mı? Köklerine indiğimizde karşımıza çok tanıdık, hüzünlü bir denklem çıkıyor aslında. Çocukluğumuz şu mesajlarla geçti bence hepimizin. Belki açık açık söylendi, belki de hissettirildi bir şekilde. Uslu durursan seni severim, odanı toplarsan aferini kaparsın ve o küçük zihinlerimize şöyle bir kod yazıldı aslında. Ben sadece iyi bir şey yaptığımda değerliyim. Eğer hata yaparsam, eksik olursam sevilmeye layık olmam. İşte o ehliyet sınavına girmeyen Elif var ya, o aslında araba sürmekten korkmuyordu. O, ya sınavdan kalırsam ve başarılı etiketim zarar görürse diye korkuyordu. Çünkü mükemmelliyetçilik en iyisi olmak için çabalamak değildir. Mükemmelliyetçilik, eğer kusursuz görünürsem, kusursuz bir iş yaparsam insanların beni yargılamasından, eleştirmesinden ve suçlamasından kaçabilirim inancıdır. Yani o 20 tonluk bir kalkandır aslında. Biz bu kalkanın bizi koruyacağını düşünüyoruz belki ama bu kalkan aslında belki de bizi yere çiviliyor, hareket etmemizi engelliyor gerçekten. Peki ben o ehliyet sınavına giremediğim gün neyi bilmiyordum biliyor musunuz? Pareto ilkesini. Merak etmeyin, size korkutmadan sadece biraz matematiğinden bahsedeceğim. Evrenin çok garip bir şakası var arkadaşlar. Sonuçların %80'i çabanın sadece %20'sinden geliyor. Şöyle düşünün. Misafir gelmeden önceki o son 15 dakikada evi toplarsınız ya hani, dağınıklık bir anda gider ve ev mis gibi görünür. İşte o %80'lik sonuçtur aslında. Sizi çok az yorar Ama o misafir gittikten sonra o dip köşe bucak temizlik vardır ya, yani sizin için %100 olan o görünmeyen tozları alma çabası. İşte o kalan küçücük kusursuzluk için enerjinizin tamamını harcarsınız ve günün sonunda elinizde kalan tek şey belinizin ağrısı olur. Üstelik dışarıdan bakan kimse o %100 ile %80 arasındaki farkı sizin kadar önemsemez. Hatta çoğu zaman fark etmez bile. Biz mükemmelliyetçiler o görünmeyen tozların peşinde koşarken hayatı kaçırıyoruz galiba, ne dersiniz? Bu arada salla gitsin özenme ya, işi baştan savma yap geç demiyorum, <laughs> sakın yanlış anlamayın. Ama elimden gelenin en iyisini yaptım ve bu kadarı ilerlemek için yeterli diyebilmeyi öğrenmeliyiz diyorum. Mükemmellik, ulaşılması imkansız, buz gibi bir dağ zirvesi diye düşünelim. Oraya tırmanmaya çalışırken yolda nefessiz kalıyoruz. Ama yeterince iyi, o dağın yamacındaki harika manzaralı bir alan gibi. Orada nefes alabiliriz ve manzaranın tadını çıkarabiliriz aslında. Bu hafta sizden küçük bir ricam var. Hatta minicik bir ödev diyebiliriz. Kendinize bir hata kotası belirlemenizi istiyorum. Evet, yani bilerek hata yapmanızı. Bir rapor mu hazırlıyorsunuz? Bırakın bir cümlesi biraz devrik olsun. Makyaj mı yapıyorsunuz? Bırakın eyelinerınızın kuyruğu milimetrik eşit olmak zorunda değil. Akşam yemeği mi hazırladınız? Bırakalım da pilavımız o gün tuzsuz olsun. Ve sonra durup bir bakın. Dünya yıkılıyor mu? Gökyüzü başınıza çöküyor mu? Yoksa insanlar sizi sevmeye, işler yürümeye devam mı ediyor? Eğer bu bölümü dinlerken o elinde cetvelle bekleyen öğretmenden bir tane de benim zihnimde var dediyseniz ona bir selam söyleyin ve kalemi elinden alıp masaya bırakın. Siz %80 halinizle de harikasınız. Siz ne yaparsanız, ne kadar yaparsanız o hali de yeterince iyi, emin olun. Hatalar da insan olmanın bir parçası ve gerçekten bize aitler. Aslında kıymetliler. Hatalarımızla gurur duyduğunuz bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Burası O da Ne? Ben de Elif. Kusurlarımla, hatalarımla burada olduğum için çok mutluyum. Bir sonraki bölüme kadar bakalım hangi sorular bizi uyutmayacaklar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.